İyi geceler. Öteki Gündem başlıyor. Kudüs her zaman beni çok heyecanlandırıyor. Keza Ebru Yücel'i de öyle, programı birlikte hazırlıyoruz biliyorsunuz. Ve şu teaser'daki görüntüler bile e, bu geceye dair e, tekrar tekrar beni heyecanlandırdı. Evet, bu gece çok özel fotoğrafları ekranlarınıza yansıtacağız. Kudüs'ü konuşacağız. Sizlerle Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hükümdar Peygamber Hazreti Davut ve Beytülmakdis'i inşa eden oğlu Hazreti Süleyman, Hazreti Meryem, Hazreti İsa ve buradan miraca çıkan Hazreti Muhammed'in izini süreceğiz. Hikayelerini dinleyeceğiz. Tabii soracağız, Kudüs neden üç büyük din içinde kutsal? Orada kimler yaşadı? Elbette Kudüs'teki Osmanlı yapıları hangileriydi ve Osmanlı'nın kurduğu düzenin hangileri şimdi devam ediyor? Hepsini öğreneceğiz. Fotoğraflarla dediğim gibi çok özel kareler ekrana yansıyacak. Konuklarımız Kudüs'te yaşamış, Kudüs'ün kutsallarını yerinde incelemiş bir isim, akademisyen yazar, aynı zamanda Turkish Review yayın yönetmeni Sayın Kerim Balcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ve e, kentin dinler tarihi açısından zenginliğini bize aktaracak olan Marmara Üniversitesi'nden Dinler Tarihi Profesörü Sayın Ömer Faruk Harman da bu gece bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Evet, Ömer Faruk hocamız bizim için çok kıymetli. Ee, bu geceki konuklarımı açıkçası ikna noktasında biraz da bir zorlandık. Kerim Bey bir kere zaten hep dolu. Ee, Ömer Faruk Harman hocam da öyle ekrana çıkmaya <laughs> çok hevesli değil. Evet, e, kitabımız, özellikle bu gece görsellerinden faydalandığımız kitabımız Kerim Balcı imzasını taşıyor. Aynı zamanda bir başka emektarını da unutmamak gerekir. Aykut İnce, Kutsallığın başkenti Kudüs. Eğer meseleyle ilgileniyorsanız muhakkak edinmeniz gereken bir e, eser kütüphanenizde bulunması gerekiyor. Çünkü e, Dışişleri Bakanlığı'nın da tabii e, orada değil mi desteğini görmüşsünüz. Çok özel yerlere de girmişsiniz ve E, alınan özel izinle Kudüs'ün eski şehrinde o güne kadar fotoğrafçıların girmesine izin verilmeyen pek çok yerin görseli var ve çok güzel açılardan çekilmiş fotoğraflar. Şimdi o fotoğrafları ekrana taşıyacağız ama öncesinde üç büyük din içinde neden kutsal Kudüs? Bir kısaca girizgah yapalım. Sayın Arman, sizden rica edelim onun bilgisini. Öyle de sürdürelim.
Peki kısaca diyerek kısıtlamış oldunuz <laughs> konuşmamı ama ben bir besmele çekerek başlayayım bakalım. Zaten <clears throat> Sayın Balcı'nın yanında benim Kudüs'ten bahsetmem biraz böyle abes kaçacak. Niye? Ben bu yaşıma kadar daha Kudüs'ü hiç görmedim. Sayın Balcı ömrünün önemli bir kısmını orada geçirdi. Ve vaktiyle bir gazeteye haftalık olarak Kudüs'ten gönderdiği mektuplar benim çok severek okuduğum sütundu.
Hı hı.
Tatlı üslubuyla bilmediğim, görmediğim Kudüs'ü bana farklı yönleriyle tanıttığı için ben kendisine teşekkür borçluyum.
Ama hocam sizden de sonuçta dinler tarihi açısından dinleyeceğimiz için hani hiç kimse peygamberler döneminde Kudüs'te bulunmamıştı.
Ya, mutlaka, mutlaka teşekkür ediyorum, sağ olun.
Dolayısıyla yani lütfen hakkınızı da burada teslim edelim. Evet.
Kudüs üç din açısından oldukça önemli, merkezi bir role sahip bir mukaddes şehir. Zaten adı da Kudüs'tür. Kudüs kutsal demektir, mukaddes demektir. Niye kutsaldır? Yahudilik açısından Kudüs kutsaldır. Çünkü Kudüs şehri <clears throat> Hazreti Davud zamanında onun tarafından Yebusilerin elinden alınarak devletin başkenti, payitahtı yapılmıştır. Sadece bu da değil Kudüs'ü önemli kılan, Hazreti Davud'un saltanatına son olmayacaktır ve Yahudilerin bekledikleri Mesih de Davud soyundan gelecektir. Dolayısıyla Hazreti Davud'un Yahudilikte ayrı bir önemi ve yeri vardır. Hazreti Davud Kudüs'ü aldıktan sonra <clears throat> ahit sandığını Kudüs şehrine getirmiştir. Kendisine bir ev yapmış, saray yapmış ve ahit sandığı için de Kudüs'te geçici bir mekan hazırlatarak ahit sandığını Kudüs'e getirmiştir. Ahit sandığı Yahudilikte çok çok kutsal bir objedir. Bu Tanrı tarafından Hazreti Musa'ya hangi ağaçtan ölçüleri ne olacak bildirilen bir sandıktır. Kerubi denilen meleklerin muhafaza ettiği bir sandıktır. Levililerce taşınır. Son derece kutsaldır. Kutsallığına paralel olarak da tehlikelidir. Dolayısıyla belli niteliklere sahip olmayan, belli ön hazırlıkları yapmayan kişinin ahit sandığına yaklaşması, hatta ona dokunması ölümle neticelenerek tehlikeleri beraberinde getirmektedir. Ahit sandığının en bariz vasfı Rabbin Yahudi inancına göre kudretiyle orada tecelli etmiş olmasıdır. Dolayısıyla ahit sandığının bulunduğu mekan da adeta Rabbin meskeni olarak kabul edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de de ahit sandığından bahsedilir. Şimdi konu biraz gidiyor, siz birazdan başlarsınız.
Yok, çok dikkatli dinliyorum.
Özetleyelim diye ama Kur'an-ı Kerim'de de ahit sandığından mesela tabut diye bahsedilir. Saul'un krallığının veya Talut'un krallığının alameti olarak Filistinlilerin elinde bulunan ahit sandığının tekrar İsrailoğullarına getirilmesi söz konusu edilmiştir. Bu ahit sandığının içerisinde Musa ve Harun ailelerinden kalma kimi hatıralar vardır Kur'an'a göre. Yahudi telakkisine göre ise ahit sandığında Hazreti Musa'nın Sina Dağı'nda Cenab-ı Hak'tan aldığı ilk vahiy olan on emrin iki taş tablet üzerine yazılı metni bulunmaktadır. Ayrıca kırk yıllık çöl hayatında sabah yiyeceğini oluşturan men ve selvada kudret helvası bir çömlek bulunmaktadır. Tevrat'a göre Hazreti Musa'nın, Hazreti Harun'un tomurcuklanan asası bulunmaktadır. İşte bu ahit sandığı aynı zamanda İbranice'de şekine, Arapça'da sekine denilen Rabbin kudretiyle tecelli ettiği ve peygamberiyle görüştüğü, peygamberine vahyini, bilgileri, emirlerini ilettiği bir mekan olması açısından kutsallar kutsalıdır. Kudüs'ü kutsal yapan önemli bir unsurlardan birisi ahit sandığının Kudüs'te olmasıdır. Bir başkası nedir? Bir başkası Hazreti Davud'un yapmaya niyetlendiği ama Tanrı'nın bu sana değil senin oğlun Süleyman'a müyesser olacak dediği mabedin orada inşa edilmiş olmasıdır. Malumunuz Süleyman Mabedi diye de bilinen bu tapınak, Yahudilerce Beyt Hamiktaş veya Arapça Beytül Makdis yani mukaddes ev, mukaddes mabet anlamına geliyor. Ve Yahudilikte bu mabedin merkezi bir önemi ve rolü var. Bu mabede bağlı ibadetler var. Bu mabede bağlı merasimler var. Mesela Yahudilikte hac ibadeti yılın üç dini bayramında Yahudi erkeklerinin Kudüs'e gelerek bu mabette ispat-ı vücut eylemeleri şartını getirmiştir. Hı hı. Bu mabet aynı zamanda kurban ibadetinin ifa ve icra edildiği mekandır. Ama bu mabedin en önemli yönü Kudsül Akdes yani kutsallar kutsalı denilen bir bölmesinin olması ve o bölmede de ahit sandığının bulunmasıdır. Bakın dünyanın dışarısından bakıldığında en kutsal mekan Yahudi inancına göre bölge Filistin bölgesidir. Filistin'de en kutsal bölge Kudüs'tür. Kudüs'te en kutsal bölge yer mabettir. Mabette en kutsal yer de kutsallar kutsalı denilen ahit sandığının bulunduğu yerdir. Zaten Filistin dışındakiler Filistin'e yönelerek, Filistin'dekiler Kudüs'e yönelerek, Kudüs'tekiler mabede yönelerek, mabettekiler de kutsallar kutsalına yönelerek ibadetini yapar. Hı hı. Yani bu böylesine kutsal olan bir sandığın içinde muhafaza edildiği, onu barındıran mabet de Kudüs'te olduğu için Kudüs Yahudilerce son derece kutsaldır.
Yahudilik kısmını kısaca bu kadar. Sonra tekrar söz verecekseniz buradan alabiliriz.
Tabii tabii. Zaten mekanlara geçtiğimiz zaman illaki dinleyeceğiz.
Tabii. Yani Hristiyanlıkta da Kudüs oldukça önemlidir. Çünkü Hazreti İsa İncil'lerin bir kısmına göre Beytlehem'de doğmuştur. Beytlehem Kudüs'e ne kadardır?
yirmi kilometre.
yirmi kilometre mesafededir. Tabii yani beklenilen Mesih'in Beytlehem'de doğacağı telakkisinden hareketle İsa Mesih, kimi İncil yazarlarınca Beytlehem'de dünyaya getirilmiştir ama o Nasıralı İsa diye meşhurdur. Hazreti İsa da peygamberlik hayatında, yani üç yıllık görev hayatında Paskalya Bayramı'nda, Yahudi Fısıh Pesah Bayramı'nda Kudüs'e gelmiştir. Kudüs de onun görevinin merkezini adeta oluşturur. Gerçi Filistin bölgesinde, Celile bölgesinde, aşağıda Yahuda bölgesinde oradan oraya giderek Allah'ın kendisine bildirdiği ilahi emirleri tebliğ etmiştir ama Kudüs Hristiyanlar için de <clears throat> Hazreti İsa'nın yaşadığı mekan olması ve sonunda Hristiyan telakkisine göre çarmıha gerildiği ve sonra dirildiği ve semaya yükseldiği mekan olması açısından da önemlidir.
Kıyamet Kilisesi, evet.
Tabii.
Tamam. O zaman e, dediğim gibi mekanlara geçtikçe e, bunları dinleyeceğiz. Ama tabii İslamiyet açısından da elbette Miraç hadisesi
Tabii. Sağ olun.
Pelin Hanım şimdi e, Ömer Faruk Hocam talebesi olsaydım bundan şeref duyacağım e, bir alim üstadımız.
muhakkak.
Estağfurullah.
E, o Kudüs'e hiç gitmemiş olmayı kendisi için bir eksiklik olarak ifade etti ama Kudüs'ün kutsallık algısı, kendisinin kutsallığı değil ama kutsallık algısının tarih içerisinde oluşması ve yükselmesi aslında Kudüs'ten uzak kalabilmekle, kalmış olmakla, kalmak zorunda olmakla alakalı bir meseledir. İnsan tabiatında da olan bir şeydir. Eğer bir kutsal mekana hep yakın yaşıyorsanız bir müddet sonra artık orayı özlem duymamaya başlarsınız. Alışmaya, ünsiyet kesbedersiniz.
Sıradanlaşıyor abi.
Sıradanlaşır sizin için. Ee, ben Kudüs'te yedi buçuk sene hayatını geçirmiş ve yavaş yavaş benim için o, o kutsal mekanlar sıradanlaşmaya başladığı için bunu bilfiil yaşamış olan birisiyim. Kudüs tarih içerisinde kutsallık algısının zirve yaptığı dönemler hep Kudüs'e ulaşılamamış olan dönemlerdir. Yahudiler için evet kutsalların kutsalından dolayı orada bulunan Ahd-i Atik sandukasından dolayı kutsaldır Kudüs ama bu kutsallık algısı oraya ulaşabildikleri Hazreti Davud, Hazreti Süleyman ve takip eden peygamberler döneminde değil, Buhtunnasır yıkımından sonra Babil sürgünü döneminde zirve yapmıştır. Bilahare devam eden e, milattan sonra yetmişli yıllardan sonra gelen yasaklardan dolayı Kudüs'ten uzak kaldıkları neredeyse iki bin yıla varan bu uzaklık döneminde Yahudiler için daha bir kutsal hissedilmiştir. Benzer bir şekilde Hristiyanların Kudüs'ten men edildikleri dönemler içerisinde e, ki bu pagan dönemlerdir özellikle, Kudüs'ün kutsallığının Hristiyan algısı içerisinde zirve yaptığını, Kudüs'ün İslam toprağı olduğu dönemlerde Avrupa Hristiyanlığının bağnazlığıyla birlikte Kudüs'ü yeniden ele geçirebilme düşüncesiyle Kudüs kutsallığının zirve yaptığını görüyoruz. Aynı şekilde Haçlıların Kudüs'ü ele geçirmesi sonrasında Müslüman edebiyatında, Müslüman kültüründe Kudüs'e karşı ilginin ve sevginin zirve yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla Kudüs'te yaşamamış olmak aslında Kudüs'ün kutsallığını daha iyi anlayabilmek için önemli bir avantaj kanaatimce.
Sayın Balcı'nın bu güzel sözlerinden sonra Kudüs'e gidemediğim için sevinmem mi gerekiyor? Onu, <laughs> onu şahsen bilemiyorum.
Bu hususta isterseniz İmam-ı Azam Hazretleri'ne atfedilen bir söz var hocam, çok iyi bilir. Kendisi buyuruyor ki Mekke'de yaşayıp Bağdat'ı özlemektense Bağdat'ta yaşayıp Mekke'yi özlemeyi tercih ederim.
<laughs> Elbette çok güzel.
Peki o zaman Mirac'ın basamağı Mescid-i Aksa'yı e, anlatarak mekanlar üzerinden gidelim isterim. E, kitabınızda çok güzel de bir e, grafik söz konusu. Hani Kubbetüs Sahra aslında e, hep böyle e, kulağa tabii hepimize aşina ifadeler bunlar, e, yerlerin isimleri ama bazen de karıştırılabiliyor. İşte Kubbetüs Sahra neresi, Mescid-i Aksa neresi? E, bunu da anlatarak nasıl bir yapıdan bahsediyoruz ve tabii buranın tarihi önemi nedir diye e, devam edelim diye arzu ederim ben.
Şimdi özellikle o grafik çalıştığım gazetede bu işte de mahir olan Yunus Hatunoğlu kardeşimin üzerinde bir ay kadar çalışarak ortaya çıkardığı bir grafik. Hı. Türk halkının belli bir kutsallık atfettiği mekanın neresi olduğunu bilmemesi hakikaten cehalet noktasında ayıp bir şeydi. Ee, Geçmiş dönemlerde Türkiye'de işte e, bu altın kubbeli e, bina ki tarih içerisinde Hazreti Ömer Camii ismini de almıştır ama asıl ismi teknik olarak Kubbetüs Sahra'dır. Taşın kubbesi demektir. Bu Mescid-i Aksa'nın ortasında bulunan bir Emevi yapısıdır. E, tarihi olarak da değeri çok büyük bir yapıdır. Bunun hemen güneyinde kıble tarafında Aksa Camii olarak tarihe geçmiş olan yine Emeviler döneminde yapılmış olan bir cami daha vardır. Fakat Aksa Camii ile Mescid-i Aksa birbiriyle aynı şey değildir. Mescid-i Aksa Kur'an-ı Kerim'deki on yedinci sureyle İsra